Yüzbaşı Metin Akyol. Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehit ailemiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli konuklar, bugün özgürlüğe hasret, çorak topraklarda Türk askerinin köylerine ulaşmasını beklerken katledilen 126 masum insanımızdan Rasime Osman ve Sezai Osman'ın yaşam hikayelerini sizlerle buluşturacağız. Onlar eşleri, kardeşleri ve çocukları esir alınan, eli silah tutmayan 126 masum insanımızdır. Rumlar ne 16 günlük bebeğe acıdılar ne de 90'lık dedeye. 15 Temmuz 1974 tarihinde Yunan Junta hükümetinin desteğiyle EOKA'cı Nikos Samson komutasında bir askeri darbe gerçekleştirilmiş, Rum Başkanlık Sarayı bombalanarak Makaryos ortadan kaldırılmak istenmişti. Ortam gergin ve anayasal düzen bozulmuştu. Makaryosçu Rumlar katlediliyor, elinde silahlarla adanın dört bir yanında darbeci Rumlar ve Yunan askerleri dolanıyordu. Atlılar, Murat Ağa, sandallar. Etrafı Rum köyleriyle sarılı üç küçük Türk'ü. Aysel Soykara köyün ilkokul öğretmeniydi. Henüz okullar kapanalı çok olmamış, öğrencilerini gülümseyerek geride bırakıp hayallerini defterlerine not almıştı. Onlar büyüyecek, serpilecek ve gelecekte birer eğitimci, yönetici olacaktı ama olmadı. Hepsinin hayallerini birer namlu, kin tutmuş bakışlar ve acımasızca gerçekleştirilen saldırılarla katliamlar aldı. 17 Temmuz günü eniştesi köye eşini ve çocuklarını almak için gelmiş, Aysel Soykara da onlarla birlikte Gazi Mağusa'ya gitmişti. Bu gidişi hiç istememişti Aysel öğretmen aslında ve kız kardeşi Sezai'nin da kendileriyle gelmek için arkalarından çırpınışını, ağlayışını unutamayacaktı. Annesi Rasime Hanım, sen olsun kal, bana yoldaş ol deyince annesiyle birlikte kalmıştı 15 yaşındaki Sezai.
20 Temmuz'da 1. Barış Harekatı, 14 Ağustos 1974 tarihinde 2. Barış Harekatı gerçekleştirilmiş olmasına rağmen köyünden haber alamamıştı Aysel öğretmen. 2. Barış Harekatı'nın başlamasının ardından 15 Ağustos'ta Murat Ağa, 16 Ağustos'ta Serdarlı'ya ulaşmıştı Türk askerleri. O yıllarda Sütlüce'de öğretmen olan bir eniştesi de askerlerle birlikte Murat Ağa'ya girmiş fakat kapısı kırılmış evler ve bomboş bir köyle karşılaşmıştı. Aysel Soykara da 2. Barış Harekatı'nın ardından köyüne gidecek fakat kimseyi bulamayacaktı. O gün içine bir acı düşmüştü. Ya bir gün annemi kaybedersem ne yaparım diye düşünüp ağladığı günlerdeki gibi bir acıydı bu. Dosdoğru evine gidecek, annesinin yatağının içine girip doya doya kokusunu içine çekecekti. Annesi yoktu ama kokusu yattığı yerde kalmıştı. İçi acıyacaktı Aysel öğretmenin. İçi. Köye gittiğinde adeta içine bir yangın düşmüştü. Öğrencilerinin cıvıl cıvıl sesleriyle dolu sokaklarda artık ölümün sessizliği vardı. Rumlar köyüne baskın yapmış, annesi ve kız kardeşi Sezai kaçmayı başaramamış, terlikleri bile kapının önünde kalmıştı. Apar topar alınıp katliam çukuruna götürülmüş ve orada elleri bağlanıp kurşunlanarak çöp yığınları arasına gömülmüştü. Anne ve küçük kızı Sezai. Uzun süre kayıpları aranacak, dozer ve kurşun izlerinden yerleri tespit edilecekti. Katledildiklerini duysa da inanmak istemeyecekti. Bir yerlere saklanmışlardır. Çıkıp gelecekler umuduyla bekleyecekti tüm yakınlarını. Günler günleri kovalayacak, umudun yerini acı ve gözyaşı alacaktı. 28 Ağustos'ta toplu bir mezar bulunacaktı. Türk askerleri dozerler eşliğinde ve küreklerle kazıya başlayacaktı. Vahşi katliamın sonuçlarına tanık olmamaları için Türk askerleri onları uzaklaştırmak isteyecek. Fakat Aysel öğretmen ne olur kalayım, söz veriyorum, sessiz kalacağım diyerek vahşetin tanığı olacaktı. Önce bir bir öğrencileri katliam çukurundan çıkartılacak, gördükleri karşısında saçını başını yolacaktı. Acı çok derindi ve vahşet çok büyüktü. Allah'ım, Allah'ım diyerek kafasını göğe kaldırdı Aysel öğretmen. Allah'ım, bu ne büyük acı, böyle bir vahşet nasıl yapılır diyecekti.
Omzuna yaslanıp ağlayacağı, acısına teselli bulacağı kimsecikler kalmamıştı. Türk askerine sarılarak ağladı Aysel öğretmen. Ezildi, eridi, adeta yok oldu gördükleri karşısında. Tek bir kelime döküldü dilinden: çocuklarım. Çocuklarım diye bağırdı feryat ederek. Bir asker yaklaştı yanına ve sordu. Hangisi çocuklarınız? Hepsi dedi Aysel öğretmen. Hepsi. Bunların hepsi benim öğrencim. Evlatlarım, canlarım onlar benim. Gördüğü vahşet ömrünün sonuna kadar yaşamını gölgeleyecekti. Acının ne tarifi mümkündü ne de hissettiklerini anlatmaya kelimeler yetecekti. Biraz daha ileri gittiğinde ise lacivert, beyaz ve kırmızı desenlerden oluşan annesinin yazlık elbisesini görecekti. Ardından başındaki yemenisini fark edecek, kız kardeşini ise yeşil pantolonundan tanıyacaktı. Üniversite yıllarında Türkiye'de olduğu için göremediği, henüz hasret bile gideremediği annesini kaybetmiş, kız kardeşine ise doyamamıştı. Öğrencilerin hayalleri vardı. Hepsi katliam çukurunda son bulan hayaller. Bu acı o kadar derindi ki Aysel öğretmen gördüklerini anlatmakta zorlanıyordu. Ömrünün geri kalanını karartacak bir fotoğraf karesi adeta korku filminden bir sahne gibiydi gördükleri.
Beni öldüren de yoktur din iman.
Yıllarca bu acıyı unutamayacaktı. Evlenecek fakat gelinlik giyemeyecek. Düğün bile yapamayacaktı bu kadar acının üstüne. Tüm yakınlarını orada kaybettiği için soyadını Soykara olarak alacak, kızına da şehit düşen kız kardeşi Sezai'nin ismini verecekti. Kısacası onlar bir kere ölecek ama Aysel öğretmen ve şehit yakınları ömürlerinin sonuna kadar bu acıyı ve 1000 kere ölmenin ne demek olduğunu yaşayarak öğrenecekti. Annesinin unutamadığı kokusu, kız kardeşinin doyamadığı son bakışları, öğrencilerinin umut dolu defterleri ve kitapları ona hatıra olarak kalacaktı. Onlar acımasızca ve insanlık dışı uygulamalarla katliamdan geçirildiler. Unutulmayacaksınız, unutturulmayacaksınız. Bugün toplu mezarlardan bir bir çıkartılıp kutsal vatan toprağında kendi mezarlarınıza birer birer naklediliyorsunuz. Artık isimlerinizin yazılı olduğu bir mezarınız var. Dualarımızda ve sonsuza dek hafızalarımızda yer alacaksınız. Ruhlarınız şad olsun.
Şehitlerimizin aziz hatırasına atfen künyelerin şehit kütüğüne çakılması, anı şilti ve onur belgesinin takdim edilmesi. Şehit Rasime Osman, Şehit Sezai Osman. Aile temsilcimiz Sayın Aysel Soykara'yı künyeleri çakmak üzere sahneye davet ediyorum. Şehit ailemize anı şilti takdiminin 28. Mekanize Piyade Tümen Komutanı Tuğgeneral Rıfat Dönel tarafından yapılmasını arz ederim. Şehit ailemize onur belgesi takdiminin Güvenlik Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Kadir Bayraklı tarafından yapılmasını arz ederim. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Komutanım, kıymetli konuklar ve saygıdeğer şehit ailemize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Komutanım, programımız sona ermiştir. Arz ederim.